Ukrayna'dan karayoluyla Tekirdağ'a getirilen gıda ürünleri, Asyaport Limanı'nda konteynerlere yüklenerek gemilere Güney Afrika ve Uzak Doğu ülkelerine gönderiliyor. Rusya savaşı nedeniyle konteyner taşımacılığında sorun yaşayan Ukraynalı ihracatçılar yeni çözümler arıyor. Bu kapsamda ihraç gıda ürünleri Moldova, Romanya ve Bulgaristan üzerinden karayoluyla Tekirdağ'daki Asyaport Limanı'na getirildikten sonra konteynerlere yüklenerek gemilerle Güney Afrika ve Uzak Doğu ülkelerine ulaştırılıyor.
Ukrayna Ukrayna-Rusya savaşından dolayı e, Ukraynalı ihracatçılar e, konteynerle taşımalarını, ihracatlarını yapamıyorlardı. Bu, bu nedenle çeşitli e, alternatif güzergahlara yoğunlaştılar. E, bununla ilgili e, Polonya'nın Gdansk Limanı ve e, Köstence Limanı'na da görüşüyorlardı. Biz onları buraya yönlendirerek Asyaport Limanı'nda Türkiye'nin en büyük e, limanı olduğu için Asyaport Limanı'na yönlendirdik. Asyaport Limanı'nda e, onları tırlarla onların yüklerini getirip e, tırlarla konteynerlere aktarıyoruz. Ukrayna ihracatı bildiğiniz gibi e, iki bin yirmi birde kırk bin konteyner e, yapılıyordu. Ancak şu anda hiç yapılmıyor. Bundan dolayı e, Ukrayna ihracatını Türkiye'ye ve ülkemiz üzerinden çekmeye önem veriyoruz. Bu e, kat, hem katma değer oluşturmak hem de tarım koridoruna ikinci bir yol e, açmak için çabalıyoruz. Bu konuda bize desteklerini sunan M S C ve Asyaport'a e, teşekkürlerimizi sunarız. Şu ana kadar e, yaklaşık yirmi yedi tane tır geldi. Bundan sonra e, aylık minimum yüz yüz elli kon-, e, tır olarak devam edecek. Daha da gemi, gemiyle de getirmeye uğraşıyoruz. Ancak şu anda tırlarla getiriyoruz. Savaş nedeniyle tırlarla getiriyoruz.